Merhaba sevgili çocuklar. Önceki videolarımızda su, elektrik ve besin gibi kaynaklardan ve bu kaynakların tasarruflu kullanımından bahsetmiştik. Bu videomuzun konusu da işte bu kaynakların önemi. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Suyla başlayalım. Yaşam için en önemli kaynağımız elbette sudur. Vücudumuzdaki sistemlerin ve organların dengeli ve düzenli çalışabilmesi için su hayati bir önem taşır. Tüm canlıların yaşamlarını devam ettirebilmeleri için suya ihtiyaçları vardır. Öğretmenim, dünyamızın 4'te 3'ü su. Öyleyse suyla ilgili herhangi bir sorunumuzun olmaması gerekir diye düşünebilirsiniz. Ama çocuklar, yeryüzündeki su kaynaklarının çok az bir kısmı kullanılabilir özelliktedir. Çünkü okyanus ve deniz suları tuzlu olduğundan biz bu suları kullanamıyoruz. Dünyanın birçok yerinde suların kirlenmesi, bilinçsiz tüketim, küresel ısınma ve nüfus artışı önemli bir sorundur. Bu sorunlardan dolayı su kaynakları hızlı bir şekilde azalmaktadır. Yakın bir gelecekte dünyamızın en büyük sorunu susuzluk olacaktır. Sanırım hiçbirimiz çevremizin, ülkemizin ve dünyamızın bu resimde göründüğü gibi olmasını istemeyiz. İşte bu yüzden su kaynaklarımızı bilinçli bir şekilde kullanmak son derece önemli bir konu çocuklar. Yaşam için gerekli olan kaynaklardan biri de besinlerdir. Beslenmenin temel ihtiyaçlarımızdan biri olduğunu öğrenmiştik. Su gibi diğer besinler de doğada sınırlı bir şekilde bulunur. Eğer besin kaynaklarımızı dengeli ve dikkatli kullanmazsak ileride açlık gibi çok önemli bir sorunla karşılaşabiliriz. Su ve besinlerden başka bizim için önemli olan bir diğer kaynak da elektriktir. Televizyon, bilgisayar, çamaşır makinesi ve daha birçok ev aleti elektrikle çalışmaktadır. Sağlık, ulaşım ve eğitim gibi hayatımızın her alanında elektrikten faydalanırız. Bizim için bu kadar önemli olan elektriğin üretimi çok masraflıdır. Elektrik elde etmek için kullandığımız su, kömür, doğalgaz gibi kaynaklar tükenebilir kaynaklardır. Elektriği kullandığımız zaman elektrik elde etmek için kullandığımız bu kaynakları da tüketmiş oluyoruz. Bu yüzden elektrik enerjisini kullanırken çok dikkatli olmalıyız. Böylece kaynakların önemi videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuz geri dönüşümün önemi. Bu videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.